Ben de balkondan izledim. Kuş bayağı bir mücadele etti. Burası ıslak yer. Arkadaşını ters dönder, şey ters dön, zaten kuş sırt üstü yatıyordu. Onun ağzına böyle e, sanki hava vermeye çalışıyordu. Sürekli e, kuşu böyle yerden yere şey yaptı, vurdu. Onu canlandırmak için bayağı bir mücadele etti. En sonunda e, olay dört beş dakika sürdü yani. Pes etmedi. Sonra da onu kaldırdıktan sonra ikisi beraber uçup gittiler.